Yusuf oğlum Hoş geldin annem. Sen sofrayı mı hazırladın? Canım benim. Niye zahmet ediyorsun? Ben hazırlardım. Erken erken uyandın. Ne olacak? Hallettim ben. Gel. Dur çocukları uyandır. Gel. Gel otur anne. Ah. Üşümüşsün çok. Çok mu yoruldun? Merak etme ben bir okulu bitireyim avukat olayım. Elini sıcak sudan soğuk suya sokmayacağım. Sen bir avukat ol. Eline ekmeğini al. Ben daha başka hiçbir şey istemem. Ben bir çaya bakayım. Ha? Canım. Zehra. Kızım hadi kalk. Bütün gece elinde telefon yapmasını bilmez, kalkmasını bilmez. Ya. Oğlum bir de bunlarla mı uğraştın sabah sabah? Hallettim anne. Ali'cim. Hadi oğlum kalk artık. Hadi geç kalacaksın. Of of of. Alişim yok beş dakika artık gel. Oh oh of. oh hadi uyan bakalım. Çünkü leş gibi balık kokuyor. Balık mı kokuyor? Ya ne kokacaktı eşek? Ha? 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 Um, balım benim, balım. Hadi kalk bakalım. Kalk. Hadi okula geç kalma. Elini yüzünü yıka güzelce. Hadi bebeğim, hadi. Ekmekler yandı. Ah oh, Zehra! Ay oh, Zehra! Oh, ne ya? Bağırma sabah sabah. Sana da günaydın kızım. Günaydın. Günaydın abi. Ay anne burası gene akıyor. Ay hayır ya. Ali'ciğim koş bir tane banyodan bez getir. Zehra sen de şurası için bir kova getirir misin? Geliyorum. Al anneciğim. Oh, sen bu küçücük şeyi mi getirdin bana? Oh, yerim ben seni. Al anne kovanı koyarsın. Ay! Ya bir bu eksik ya. Ya bıktım bu evden. Ne zaman taşınacağız? Ne zaman bitecek bu? Kızım taksitlerini ödüyoruz ya şu anda sırası mı bunun? Üf. Koş bir tane büyük bir bez getir. Bunun getir. olmaz. Ben çıkarttım. Oy sen bununla mı siliyorsun? Ay canım. Al anne havluyu. Ama bence ne yapalım biliyor musun? Direkt bırak sen hiç temizleme. ve bırakalım her yer su bassın. Böyle kurtuluruz bu evden. Hala konuşuyor musun sen? Bu evde sağlam bir hukuk dersine ihtiyaç var ha. Yani bir balık kokusundan, biri evden sürekli şikayet, sürekli şikayet. yapma diyorum, yapma, yapma. Bu yerleri ay, de, bir yerleri sen temizler. Yerler. Ya hiçbir yeri temizlemiyorum. Sapma. Ya, あっすら Anne ben çıkıyorum. Tamam görüşürüz. Aa Yusuf. Ha. Oğlum paran var mı? Var anne. Geçen Ne zaman verdi? E, verdi ya anne. Ha. Tamam hadi görüşürüz. Görüşürüz. bakalım. iyi dersler Ali'cim. Gitmeden sana son bir soru. Heh. Yavru balık oltaya takılmış. Anne balık ne demiş? Ay ne diyecek? Yavrum, kuzum demiştir. Kurtaracağım seni, korkma demiştir. Ee, e, bilemedin. Akşama tava da görüşürüz demişti. Şimdi eşek. Kimden öğreniyorsun bunları sen? <laughs> Canım.